Evet, pamuk şeker çok güzel. Çok fazla yaptık Mendu Bey hocalarıma da ikram Şu an pamuk şeker sırasında bu gördüğünüz vatandaşlar. bu gördüğünüz de onların liderleri. Evet, gözleri görelim. Bunlar YouTube'da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet çok güzel. Gözleri görelim. Evet, buna pamuk şeker canavar diyoruz. Ama. Yani bak şurada. Bak, bak, oraya uzatın, seveyim. uzatın, uzatın kolu. Kolunu uzat bakalım. Uzat kolunu şöyle, uzat sen de geriye doğru.